Sürekli Kur'an, Kur'an hayatın içi, hayatın içi, hayatın içi. Nedir bu hayat? Nedir bu anlayamadığınız, dön dolaş okuduğunuz? Şurada da bana bir itiraz geliyor. Mustafa Hoca'nın efendim çelişkisini bulduk. Ben de kulum, çelişkiye düşebilirim.
Tabii ki.
Hata da yapabilirim. Nisyanım da söz konusudur. Unutabilirim.
Hı hı. Evet.
Ancak güya çelişki bulmuşlar. Efendim, Kur'an-ı Kerim Mustafa Hoca bir yerde çok anlaşılabilir diyor. Başka bir yerde de rivayetler, siyer malzemelerine rağmen bile anlaşılamayacak ayetler olabilir diyor. Ya ne kadar da büyük bir çelişkiye düşüyor. Ne dediğini bile bilmiyor. Allah'tan korkun ya. İki tane anlamadan bahsediyorum. Niye lafın sonundan alıyorsunuz? Bir de başından anlasanız da dinleseniz. İki tür anlama vardır. Bir tanesi spontan, kendiliğinden, hiçbir zihni süreç gerektirmeyen oluşan anlamadır. Bu anlama için Allah'ın her insana az çok nasip ettiği akıl, ortalama bir akıl, bir de sağduyulu vicdan yeter. Bu velegat yesserna Kur'ane lizzikri fehel min müddekir diye on kez tekrarlanan ayet. Yani biz bu Kur'an'ı öğüt alınsın, kulağa küpe yapılsın diye çok kolay, meramımızı gayet basit, sade, anlaşılır kıldık dediği şey budur.
Kolaylaştı. Evet, kolaylaştı. Evet.
Cenab-ı Allah Müslüman olarak tanımladığı insandan esas itibariyle neler istiyor, neler bekliyor. Tefsir bilmeye gerek yok. Arapça bilmeye hiç gerek yok. Başka hiçbir şeye gerek yok. Şuradan düz ortalama bir yalın kat bir meali başından sona sürükle götür. Sonuçta akılda kalan ne dedi Allah bize dediğinizde sizin aklınızda kalan şeyleri ben tahmin ediyorum. Ve budur. Bunu ilkokul mezunu da, köydeki çoban da, sokaktaki tezgahtar da, üniversitedeki profesör de bu noktada eşittir. Onun içindir ki sahabe de hiç hiçbir örgün eğitim kurumlarından tahsil görmeden, mürekkep yalamadan İslam'ın en numune-i imtisal olacak bir örnekliğini ortaya koydular ve anladılar, doğru anladılar.
Çok rahat anlamak. Evet.
İşte bu anlama bu anlama. Eğer derdiniz buysa yeniden bu Kur'an-ı Kerim'le yatıp kalkmanın bir alemi yok yani. Sürekli bunu lafı kalabalıklaştırmanın habire tefsir yok. İkinci bir anlama var. İkinci anlama yani anlaşılamayan ayetler kalabilir dediğimiz bu teknik anlamadır.
Evet.
Bu ilmi anlamadır. Ya ilmi anlamanın benim Müslümanlık hassasiyetlerim noktasında çok da gereği yok. Beni çok da ilgilendirmiyor. Amenna ilgilendirmez. Ama ilgilenenler, merakı olanlar, Kur'an'ı diliyle, kültürüyle, indiği günkü şartlarıyla daha yakından analiz etmek isteyenler. Ha illa de takvasını artırmak, ihlasını çoğaltmak için değil de bir entelektüel merakla da olabilir ama bunun adını baştan iyi koyun. Ben bunu bu işi bunun için yapıyorum deyin, bilelim.
Şimdi bugün yapılan gerçekten Müslüman olmanın temel bileşenleri nedir? Ben bunun uğraşındayım, bunun peşindeyim. Anlamasının ardında mısın? Yoksa ilmi olarak, entelektüel, zihni bir çaba olarak bu ümmete bir ilmi miras bırakmak için anlamanın peşinde misin? Bu çoğu zaman birbirine karıştırılıyor.
Karışıyor, evet.
Bu iki şey çok net. Bakın mesela bu toplumun Türkiye'de olan biten ciddi bütün ülkeyi ilgilendiren kavgalarda, hengamelerde bir ortalama refleksi vardır. Ve genellikle sonuçta ya toplum gene anlamış diyorsunuz. Ama işte o, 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 o ta başından beri gelen o zihin kodları, o vicdan kodları, o irfan damarıdır işte. O anlamış mevzuyu.
Evet.
O yataktan besleniyor. O adamlar sizin kadar tefsir, meal falan filan okumamış. Kur'an'da cariye köle var mı yok mu akşama kadar tartışmamıştır. Ama şu an Türkiye'de olan bitenlere uzaktan bir nazarla baktığında vicdan, Müslüman vicdanı alttan der ki bu böyledir. Ve sonuçta da doğru çıkar.
Evet.